Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi Murat Canlı kardeşimiz geldi. Bana bir tane beyaz takkalı erkek. Doğru mu Muratcan?
Aynen öyle kardeşim.
Bunu uçurdun.
Bu uçtu. Bu daha yukarıda yalnız. Lazım beş altı metreden alıyor.
Tamam.
Yalnız taklası fişeği çok güzel bak.
Tamam, kaç metre yürü?
Dur seyrettim. yirmi metre, on beş metre o, o arada yani.
Tamam. Bu eke ama.
Eke.
Eke.
iki buçuk üç yaşında hemen hemen.
üç yaşında.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım abi. Bu da beyaz takkalı dişi.
Beyaz takkalı.
Evet abi. Tekrardan selamun aleyküm. Abi şimdi biraz önce Murat Canlı'nın videoyu çekerken Ersin kardeşim videoya durdurmuş, haberi yok.
Aleykümselam kardeşim.
Aynen öyle olmuş.
O video <laughs> yarıda kalmış.
Yarıda kalmış abi.
Şimdi beyaz takkalı dişi sekiz tane ile on tane arası atlıyor ama abiler kırk metre ile yetmiş metre arası gidiyor. Ee, yok erkek daha yeni başlıyor.
Biraz yukarıdan tutuyor.
Erkek yeni başlıyor. Dişi normalde hazır eke üç yaşında. Ee, şöyle söyleyeyim size. Hani böyle otuz metresi de var. Ben alttan alttan konuşayım. elli metresi de var abi. Dişinin bir takım Murat Canlı kardeşimizden beyaz takkallardan aldık. Şimdi e, Ersin kardeşim burada.
Aynen.
Abi e,
Altı tane de benden abime ihtiyacından dolayı benden abime hediye edip
konteyner alacağız abi. Biraz eksiğimiz var.
bizim de abime katkımız olsun. En iyilerinden, yakışanından, dostlarımıza yakışacak şekilde en güzellerinden altı tane de bizden yakışsın.
Tamam abi. E, çarşamba günü mezatımız var. İrfan Bektaş kardeşim de bana bir tane bozkirli ekelerden verecek.
altı yaşında.
altı yaşında. Altından kuş uçurdun, oynattın. Doğru mu?
üç dört şey girdim. Çok farklı farklı oynadılar yani. Hepsinin döndü. Farklı. Benim kriterime uyanı yakaladım.
Hepsinden döndü.
Uymayanı attım.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Size bir tane de böyle kafa altı yaşında bir tane bozkirli de erkek çıkaracak.
Ne on iki on üç gün antrenman ihtiyacı var ufaktan.
Yani uçurursa altı yaşındaki kuştan bahsediyor.
Uçurmalar lazım. Uçurmazsa ben mutlu olamam.
Evet. Yani normalde şöyle söyleyeyim ben size. altı yaşındayken uçurmak isteyen abi kardeş varsa da uçuracak abi. beş altı güne e, antrenman vereceğiniz ama altı çalışan aşıya gelen bir kuş.
Er,
Doğru mu kardeş?
erkek. He? Kendi uçurup yedi sekiz tane yapıyor güzel. yirmi metre, yirmi beş metre, kalmaz. Bir metre girip çakıyor. Güzel böyle yani.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Say, eski insanlar bakabilir yaşından falan. Onu belki yakalarlar. Ağız kenarına falan bakabilir. Bak önemli değil.
Evet. Şimdi şu
Dört buçukla altı yaş arası. Yanılabilirim yani. Yarıma yanılabilirim.
yani yanına bir dişi daha mı İrfan?
Yok. Şimdi yok. Bir tane var havada dışarı düşürürler. Adı kötü olur. Yok. Dişisi var.
İrfan'ı ya İrfan İrfan'ı yakalamışım abi. Bir tane veriyor. O da ona da şükür. Doğru mu? Bozkirli altı yaşında. He?
Kardeşim sıkıntı yok. Konteyner
İstediklerine girsin diyor. İstediği, istediği kuşa girsinler diyor.
Yok uçurun diyor.
Uçurun diyor. altı yaşında.
Uçurur.
Doğru söylüyor.
Evet, aynen.
Adam söylüyor abi, açık açık konuşuyor.
beş gün antrenman verin uçurun diyor.
Kuşunun malının arkasındayım diyor.
Hı.
Abi İrfan Bektaş'tan bir tane bozkirli erkek çarşamba günü. Ersin kardeşim altı tane verecek bize.
Kambur.
Murat Canlı kardeşimden bir takım beyaz takkal aldım. Şimdi şöyle yapalım. Çarşamba günü günün mezatını nasıl yapalım biliyor musun?
Biz de buradayız, biz de buradayız, biz de buradayız.
Heh, Ersin de gelecek, İrfan da, İrfan da gelecek, Murat Canlı da gelecek.
Takviye yapacağız biraz takviye, takviye. Takviyeli olacak.
Şimdi şöyle yapalım.
Evet, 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 evet öyle ol.
Heh, heh, şöyle yapalım.
Doğru olan o kardeşim he.
Yani bu camiada, bizim Ankara camiasında harbi kalbur üstü kuş besleyen abilerimizle, kardeşlerimizden kuş aldık. Kapımda uçan kuşum var. Hatta bugün bir yanar döner dişiyi size atacaktım. Kuşta bir şey yok diyordum.
Aynen.
Elime bir aldım, şapır şapır kan.
Aynen doğru abi.
Onu da göstereyim. Size bir tane yanar döner dişi, bir tane yanar döner erkek. Çıkartalım değeri gelirse abi. Kapımda aktif hazır. Dişiye dün çakır vurdu. Göstereceğim şimdi. Yanar dönerlerin annesi arabak kuyruk dişi. Yaşı dört. Bilemediniz dört buçuk. Benim has mı has damızlık arabak kuyruk dişim. Onu da çıkartayım. Şimdi videosunu çekeyim. Bir tane de size sarı boncuklu tayfasından doğuştan tek gözü kör e, arabak kuyruk bir tane dişi bebe çıkartayım. Bunlar hep dişi. Niye? Ben de altı yedi tane dişi fazlam var. Şimdi videoyu durdurayım. Kümese geçeyim. Ersin kardeşim beni çeksin. Kuşları da size bir tanıtayım. Çarşamba günü de böyle on numara kalbur üstü kuşlarla, hani herkesin beslediği kuşlarla böyle e, hatıra minayen diyeyim yine. İşte Ersin bir e, yaramıza melem olsun diye. İrfan
Aynen abi.
Bir tane erkek vereceğim.
yaramıza melem olsun.
Ortaya konuşayım. dört buçuk altı yaş arasında erkek vereceğim. dört tane beş tane çay falan çekin böyle yapar yani. yirmi yirmi beş metre falan vızırdar böyle. Seri duruyor. Kanadını kesmedim daha.
Tamam. Ee,
Mevsimin sonu yani. Sonu bak. Sonu.
evet.
Sonu iyisi ya.
İyi iyi eke isteyen, damızlık isteyen abim kardeşim.
Ya yavaşça kümesini götürmek icap eder. Yani öyle seviyorum. İşte her gün ilk önce bahçenin içeri giriyorum ona Allah'ım yaşatmış bir yaşatmış mı bakıyorum ona.
Anladım. Her gün ona bakın. Öyle bir tane erkek verecek abi bize hediye. Öyle söyleyeyim.
Parçalar falan öyle fazla yok. <laughs>
Önemli değil. Ee, bir tane öyle bir erkek verecek. Dönem altı çalışan dönem bir erkek. altı yaşında. İsteyen abim kardeşim dört gün beş gün antrenman vereceğiniz, uçuracağınız. Şimdi biz burada oturduk öyle yemeğimizi yaptık, yedik falan filan. Murat Canlı geldi gitti. Videonun önüne bunu yükleyeceğim. Allah var. Ersin videoyu çekiyordu, bilemiyor. O pek öyle işleri videoyu orada durdurmuş.
Aynen.
Biz de konuşup duruyoruz değil mi Ersin?
Aynen abi.
Gerçi Murat Canlı da burada olacak yarın abi. Ben şimdi videoyu şöyle bir durdurayım.
Allah'ın izniyle.
Kuşlara bir geçeyim. Oradan size çıkaracağım kuşları da tanıtayım abi. Evet abi. Şimdi şöyle yapalım.
Abi size bir tane arabak kuyruk. Şöyle yemin ediyorum kendime damızlık yapacağım bir kuş normalde. Tek gözü kör. Mezat olsun diye. Ben şunu şöyle bir koyayım yere. Bak size annesini babasını çıkar diyeyim abi. Yumurtada yatıyorlar. Sarı boncuklardan. Şöyle bir Ersin baba çek şunları. Bu da bunun normalde yavrusu bak. Heh. Ama tek gözü doğuştan kör abi. Kör olduğu için öyle yapıyor. Heh. Ama dişi hiçbir sıkıntısı olmaz. Anneleri babaları bunlar abi. Kuşların. Bunun anne babası bunlar abi. Sarı boncuklu dediğim. Bu kuşlar dönüyor. Atım, gezim, mesafe ne arıyorsanız var. Şimdi şöyle yapayım. Vallahi koca ekelerimden bir tane abi. Koca ekelerimden yani. Koca. Bütün birçoğunun atası dişi. Arabak kuyruk. Gözleri mözleri kıpkırıdır şöyle. Şunu da şöyle bir koyayım abi. Kızdı. Çekiyor değil mi kameradayı?
Peki abi.
Şöyle bir tane dişi. Yaşı üçün üstünde. Öyle söyleyeyim. üçün üstünde. Size şöyle bir tane de dişi vereyim abi. Ekelerden. Vallahi dişim fazla diye veriyorum. Yanar dönerlerin annesi bu. Bu dişi. Bunları böyle bir koyalım. Size şimdi şöyle yapayım. Bu hangisi bakayım abi? Artık uçumdan aldım. Yanar döner dişi Ersin kardeşime kaldıracaktım bugün. İrfan kardeşime kaldıracaktım. Kuş.
Yaralı olan mı abi?
He, kuşu elime aldım. Şöyle beni çek dayı.
Aynen abi.
Kuşu elime aldım. Şakır şakır kan damladı değil mi?
Aynen, biz elinde sandık. Elimizi alınca tüyün altında.
He, elimizde sandık. Hayvanı buradan. Şuna bir bak dayı la. Bir bak la.
Dedim ya abi, yaralı açmıştı.
Ya biz görmemişiz ya. Dün çakır vurdu dedim ya abi. Abi kuş ne yapıyordu? Ben size onu söyleyeyim. Bir sağlık problemi yok. Abi yeni yeni böyle üç metre dört metreye giriyordu. Tabanı çevirdiği zaman üç takla dört takla yapıyordu. Bunların videoları bende var. Bu ayağında dirseğinde Volkan Güngör yazar abi. O araba kuyruğun bebeleri bunlar. Öyle söyleyeyim. Bir kuşa kırdıydım. Erkek de bu. Hazır abi. Bu göndereceğim iki kuş da hazır. Oturacağınız, keyfinize bakacağınız. Bu kuş ne yapıyor?
İzlediğimiz bu muydu abi?
Heh. Vallahi abi bilmiyorum ki ters mi olur söylesek, olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. otuz tanenin üstünde yapıyor. Güzel üç takla, beş takla, yedi takla, iki takla, sekiz takla, on takla yapıyor. Altı üstü zırh gibi sekiz on taklanın altında inmiyor. Ben bu kuşu erkek diyorum.
Dişi de çıkabilir erkek. Benim kuşlar pek çifte çifte erkek çifte çift dişi vermez ama herhalde bu kuş erkek abi. İki buçuk saat kanat sallıyor. Allah var, buraya koydum. Uçumdan aldım kuşları. Necdet abiye ben bu kuşları ayın, hatta sana da söyledim Ersin.
Aynen abi.
Ayın ee, ne diyeyim ben size abi, onuna kadar on ikisine kadar hiç dışarı çıkartmayayım. on ikisinden sonra iki gün nefes vereyim. on beşinde de kuşları kaldırayım. Çünkü benim burada çakır bana dirlik vermiyor abi. Ben öyle söyleyeyim. Dişim fazla. İki tane de aktif uçan hazırdan bahsediyorum abi. Aktif uçan hazır. Atması, gelmesi, gitmesi, her şeyi altı üstü sağlam garantisi benim abi. Harfi harfine ne diyorsa. Hadi mezat olsun. Konteyner alacağız, çıkartacağız abi. Kör yavrumu çıkartayım. Araba kuyruk dişimi çıkartayım. iki. İki donları çıkaralım, dört. Ersin kardeşim altı tane getirecek.
Aynen abi.
İrfan kardeşim bir tane. Murat Canlı kardeşim de bana e, iki tane getirdi. Evet abi. Çarşamba günü akşam böyle kuşlarla bir mezat yapacağız. Öyle söyleyeyim. Benden kalbur üstü kuş isteyen abim kardeşim yine beslenir. Yüzdeleri yüksek, gözden görülmüş kuş mu istiyorsunuz abi? Size gözle görülmüş kuş çıkartacağım. Ersin kardeşimden, İrfan Bektaş kardeşimden bir tane, Murat Canlı kardeşimden iki tane, bir, iki, üç, dört tane de benden on on iki tane kuş yeter. Ha nasıl? Kalbur üstü iyi besleyin abi. Ben size başka bir şey demiyorum. İsteyen abim kardeşim var da yarın sabah gelsin salayım abi. Gözünüzden izleyin öyle götürün abi. Doğru mu baba?
Aynen öyle.
Gözünüzden izleyin öyle götürün. Evet abi. Çarşamba günü saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi. Kırmızıya basayım. Bak abi. Aferin. Vallahi böyle yapıyor işte Gökay abi. Epey yapıyor böyle yani. Ne anlatayım. Bak kardeşi de şu yerdeki bak. O da vallahi bugün dört takla, beş takla, üç takla, dört takla, beş takla bir şey yapmaya başladı. Bu da başlıyor yani. Geliyor abi. Nerede? Biraz rüzgar var, mecbur uçuyor.
İki de bıraktı bu sefer. Yine inemedi la. İnecek inecek de. Dur kapatmayayım abi dur. Videonun aldığı yere kadar. Bir daha dön. La karga bir git oğlum ya. Yok gitti geri. Hah gelecek herhalde. Geliyor mu la? Oradan inemiyorsun ki. Gel oğlum bebesi la hadi la. Heh. Hadi la. İki. Hadi. Aferin la. Hadi. İki, üç. Adamın dibisin la. Üç buçuk oldu. Pertin çıkmış babam. Pertin çıkmış. Üç buçuk takla. <laughs> İndi abi.